Sayfa 79 beceri temelli MEB tadında sorular. Soru 1 ile başlayalım. Şekildeki basketbol sahasında pota altında bulunan koyu renkli bölgedeki oyuncuların kümesi A. Şuradaki kahverengi bölüm A kümesi. Sahanın tamamında bulunan oyuncuların kümesi B kümesi. Yani şuradaki kümemiz A kümesi olacak ve sahanın tamamı da B kümesi olacak. Fark ettiyseniz A kümesi B kümesinin içinde yer alan bir küme. Buna göre A kümesinin eleman sayısı B kümesinin eleman sayısından azdır. A kümesinin 4 tane elemanı varken üstüne yazalım. B kümesinin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tanedir. B kümesinin 12 tanedir. Dolayısıyla A'nınki az, 1 doğru. A kümesi ile B kümesinin birleşimi B kümesinin eleman sayısına eşittir. Birleşim kümesini almak için ne yapıyorduk? Bütün elemanlarını alıyorduk. Bunu alırız, bunu, bunu, bunların hepsini aldığımız zaman ortaya aslında kim çıkmış oluyor? B kümesi çıkmış oluyor. Yani birleşim kümesinin elemanları aynı zamanda B kümesinin elemanları. Dolayısıyla tabii ki eleman sayısı eşit. A kümesi ile B kümesinin ortak elemanları aynı zamanda A'nın elemanlarıyla aynıdır diyor. Onu da şöyle gösterelim. İkisinde de bulunan ortak elemanlar. Zaten A'nın elemanları şunlar, bu dördü. Bu dört eleman aynı zamanda B'nin de elemanı. Yani bu dört eleman her ikisinin de ortak elemanı. A kümesinin elemanları oluyor kendisi. O yüzden üçüncü ifademiz de doğru. Doğru cevap Denizli. Soru 2. Yandaki tabloda K, L, M, N kümelerinin elemanları gösterilmiştir. Bu ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? 1. K ile L'nin elemanlarının bir araya gelerek oluşturduğu küme 3 ile tam bölünebilen 32'ye kadar olan sayma sayılarıdır demiş. K ve L'yi birleştirelim. 3 ile bölünebilen sayıları biz düşünelim. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Evet, bunlar K ve L'yi birleştirince de peki ne oluyor? 3, 6, 9, 12. Bu 6'yı tekrar almayız çünkü bir kere aldık. 15, 18, 21, 24, 27, 30. Evet, 32'ye kadar olan 3'e bölünebilen sayma sayıları. Birinci ifade doğru. İkinci ifadede bize L ile M'nin ortak elemanlarının oluşturduğu küme, ortak elemanlarından kastı kesişim kümesi.
6'ya tam bölünebilen 20'ye kadar olan sayma sayıları. Bu ikisinin önce kesişim kümesini bulalım. 6 her ikisinde de ortak, 12 her ikisinde de ortak, 18 her ikisinde de ortak. 6, 12, 18. 6'ya tam bölünebilen sayılar doğru. 20'ye kadar olan sayılar evet doğru. 20'den küçük ve 6'ya tam bölünebilen sayılar bu da doğru. Üçüncü ifade M ile N'nin ortak elemanlarının sayısı M ile N'nin ortak elemanlarının sayısı K'nın eleman sayısından fazladır. Şimdi ortak elemanlarına bakalım. Kimler ortak? 12'ler ortak. Başka da ortak elemanları yok. K'nın eleman sayısından fazladır diyor. Hayır. Bunun bir tane ortak elemanı var. K'nın 6 tane. Bu yanlış. Dolayısıyla 1 ve 2 doğru. Doğru cevap Ceyhan. Yanlış cevabı işaretledim tabii ki. 1 ve 2 doğru dedim. Ceyhan'da kim var? 2 ve 3 var. Yanlış işaretledim. 1 ve 2 doğru. Doğru cevap Bursa. Soru 3'e geçelim. Bir oyun alanı yaş aralıklarına göre yandaki gibi bölümlere ayrılmıştır. Bölümlerin altında o bölümde oynayabilecek çocukların yaş aralıkları verilmiştir. Buna göre 2 numaralı alan için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Burada 0-10 yaş var, burada 7-10 yaş var, burada 7-15 yaş var. Şurası için konuşuyoruz. 1 ve 3 numaralı alanların birleşimidir. Şimdi 1 ve 3'ün birleşimi olsaydı o zaman 0'dan başlar ve 15'e kadar bütün yaş grupları buraya girerdi. 2'ye. Halbuki 7 ve 10 diyor. A yanlış. 1 ve 3 numaralı alanların kesişimidir. Kesişim ne demek? Ortak olduğu yaş grubu. 1 ve 3'ün ortak olduğu yaş grubu. Şimdi 0 ile 10 arası, bu da 7 ile 15 arası. Her ikisinde de olan yaş grupları kimler? 7, 8, 9, 10. Bu söylediğim sayılar hem bu yaşlar hem burada var hem burada var. O halde kesişimleri 7, 8, 9, 10. Peki ikinci grup gerçekten bu 4 yaşı alıyor mu içine bakalım. Evet, 7 ile başlıyor. 10'a kadar 4 yaşı alıyor. O halde bu ikinci grup 1 ve 3'ün kesişimidir. Soru 4 ile devam ediyoruz. Sayfa 80. Mehmet eşi Zeynep'e yeni araba almayı planlamaktadır. Ancak alacağı arabayı araştırmak için araba ilanlarının olduğu arama platformunun görünümü aşağıdaki gibidir. Filtre özelliği bulunan bu arama platformunda belirlediği kriterlere göre 5400 araç bulunmuştur.
Filtre özelliğinde seçilen özelliklerin kutucuğu yeşil renk olmaktadır. Filtrede araçların belirtilen özellikleri dışındaki tüm özellikleri farklıdır. Yani yakıt türü olarak LPG seçilmiş, vites türü olarak manuel seçilmiş, fiyat aralığı şu seçilmiş, rengi sarı seçilmiş. Bunun dışında da bir kriter belirlenmemiş. Toplamda 5400 araç bulunmuş. Mehmet'in eşi için alacağı araç için bulunan 5400 araç farklı harflerdeki küme ile gösterilecektir. Her bir aracın özellikleri bir kümenin elemanlarıdır. Buna göre bu kümelerin kesişim kümesinin eleman sayısı kaçtır? Her bir araç bir küme olacak diyor. Yani bu aracımız A kümesi, bu aracımız B kümesi, bu aracımız C kümesi derken toplam 5400 tane küme var. Ve her bir aracın özellikleri de kümelerin elemanları. Yani şunu bir küme olarak kabul edersek, bu aracı bir küme olarak kabul edersek, bu aracın özellikleri bunun elemanları oluyor. Yani LPG'li olması bir eleman, manuel olması başka bir eleman, fiyatının 40.000 70.000 arası olması başka bir eleman, renginin sarı olması başka bir eleman, atıyorum tekerlerinin gri olması başka bir eleman, İçinin koltuklarının deri olması başka bir eleman gibi özellikleri hep bunun elemanları ve her bir aracın şu seçilenler hariç bütün özellikleri birbirinden farklıymış. Şurada belirtiyor. Ve bize bu kümelerin kesişim kümesinin eleman sayısını soruyor. Bu ne demek? Bu burada verilen bütün kümelerin, yani bütün araçların ortak olan özelliği kaç tanedir demek. Zaten ortak olan özelliği yan tarafta seçilmişti. Yani burada 5400 tane aracın hepsi LPG'li, bu ortak bir eleman. Hepsi manuel, bu da ortak bir eleman. Hepsi 40.000 70.000 arası, bu da ortak bir eleman. Ve hepsinin sarı olması, bu da ortak bir eleman. Bu dördü haricinde ortak oldukları bir nokta yok. O yüzden de kesişim kümesinin eleman sayısı 4'tür. Soru 5. Aşağıdaki boruların içinde aynı özellikte kırmızı ve mavi renkli toplar vardır. Boruların altındaki kapaklar açıldığında toplar kutuya düşmektedir. Aşağıda kapakların kapalı olduğu durum ve bir miktar topun düştüğü durumlar verilmiştir. Birinci kutudaki topların üzerindeki sayıların oluşturduğu küme A, ikinci kutudaki topların üzerindeki sayıların oluşturduğu küme B, üçüncü kutudaki topların üzerindeki sayıların oluşturduğu küme C olmak üzere aşağıdakilerden hangisi yanlıştır?
Şimdi birinci kutuya bakalım. Bu şeklin kapaklar kapalı hali. Bu da kapaklar açıldıktan sonraki hali. Birinci kutunun üzerindeki şekilde gördüğünüz gibi hiç top yok. Yani kapaklar komple açılmış ve bütün topların düşmesi beklenmiş. O halde birinci kutunun içinde şu topların hepsi var. Yani hangi sayılar var? 6, 5, 12, 24, 10. Şunları yazdım. Şimdi şunlara bakalım. 12'yi zaten yazmıştım. 5'i yazmıştım. 3 yazalım. Biliyorsunuz kümenin içine aynı eleman tekrar yazılmaz. 8 ve 7. Bu bizim A kümemiz. Geçelim ikinci kutumuza. Şimdi burada 10, 24 ve 12 topları kalmış. Kim düşmüş? 5 ve 6 düşmüş. İkinci kutuda 5 var, 6 var. Burada da sadece 7 düşmüş. Bakın 7 düşmüş. O yüzden bir de 7 var içinde. 3 tane elemanı var. Bu da bizim B kümemiz. Şuraya yazalım. Bu A kümemiz, bu B kümemiz, bu da C kümemiz. Şimdi C kümesine kimler düşmüş? 10, 24, 12 duruyor. 5 ve 6 düşmüş yine. Burada ise 12, 5, 3 duruyor. 12, 5, 3 duruyor. 8 ve 7 inmiş. Kümemizde 8 ve 7 var. Şimdi şıklara bakalım. B direkt en basit olduğu için gözüm oraya kayıyor. Eleman sayısı 4 demiş. Evet, eleman sayısı 4. Bu doğru. Bunu eledik. A'ya bakalım. A kesişim C'nin eleman sayısı 4 diyor. A ile C'nin kesişim kümesine bakalım. Kimler ortak? 5'ler ortak, 6'lar ortak, 8'ler ortak ve 7'ler ortak. Gördüğünüz gibi 4 tane ortak elemanları var. Yani kesişim kümelerinin eleman sayısı 4. Bu da doğru. Şu D'ye bakalım. Kesişim var yine. A kesişim B 3'müş diyor. A ve B'deki ortak elemanlara bakalım. 5, 6, 7. 5, 6, 7. 3 tane ortak eleman var. O yüzden bu da doğru. Yanlış olan bu. Neden? Çünkü birleşim kümesi 7 elemanlı değil. Birleşim kümesi 3 tane bundan var, 4 tane de bundan var deyip toplayamayız. Birleşim kümesini yazarken aynı elemanlar tekrar yazılmaz. Yani 5, 6, 7'yi yazacağız birleşim kümesi için. Sonra bunun elemanlarına gelip baktığımız zaman 5, 6, 7'yi zaten yazdığımız için yazamıyoruz. 8 yazacağız. Birleşim kümesi böylelikle 4 elemanlı oluyor. Yanlış olan şık C şıkkıdır.